Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben neyim? Anne! Heh. Arkadaşlar küçük bir küçük bir kavga yaşandı, o kadar. Yani başka hiçbir şey yok. Arkadaşlar bu YouTuber mı bu arada? Ben bunu bununla maç attım. Sonra bir baktım adamın videosu vardı bu. Ama o mudur bilmiyorum. YouTuber o mudur? Onu ben bilmem. Onu Allah bil. Arkadaşlar Spike oynamıyordum. Arkadaşımla oynarken. Lan ne oluyor lan? Arkadaşlar lütfen affedin. Az önceki mistik olaylardan sonra ilk defa oyunu durdurmadan oynayacağım. Of. Lan bu rakipler ne? Cristiano Messi. Cristiano lan adam bozuldu. Amma da sekme. Lan topu alamıyorum hacı. Ha. Back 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 back. Of. Soru çattın. Helal. Coca-Cola Light. Coca-Cola normal. Amma da sekme. Is this made as John Cena? Golü çek. Of. Mario. O an adam beni. Anne. Heh. Lan ne oluyor lan? Hasan abi, Hasan abi kazanacağım. Hasan abi.
Coca-Cola Light. Coca-Cola normal. Adam bana jump scare jump <gasps> Mortis'i banlayacaktım. Coca-Cola Light. Coca-Cola normal. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Eğer koltuğa ölürsem kanala abonesiniz. Hadi bakayım. Kanala abonesiniz. Su sıkı mı? Coca-Cola Light. Coca-Cola normal. Arkadaşlar kulübe katılın. Kulübe, kulübe katılmazsanız sizi katıltırlar dayı. İn dedi. Coca-Cola Light. Coca-Cola normal. Dynamike biraz e, şey galiba ya. Engelli. What? Bunları onlar istedi, ben değil. Şimdi olacakların hiçbirini ben istemedim. Ona baştan söyleyeyim de. Coca-Cola Light. Coca-Cola normal. At o golü. Selam, ben yakışıklı Mortis. Of. Amaryolandık. Amario. Of. Ya. Anla. Yedik ya. Ya yedik ya. Efendim. Efendim. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu maçı bitirince video da bitiyor. Çünkü öyle. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.